Selam arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda önemli bir çalışmadan bahsedeceğiz. Bu çalışmanın sahibi Salim Ünsal Hoca. Peki ne var bu çalışmada? iki bin yirmi iki Y K S'de T Y T puanıyla yerleşebileceğiniz meslek yüksekokulları ve bu okullarla ilgili önemli bilgiler var. Bu bilgilerden faydalanarak kendi tercih listenizi oluşturmanızı tavsiye ediyoruz. Tabii ki de bu bir tavsiye. Bu çalışma ve bunun dışındaki toplayacağınız diğer verilerle son tercih listenizi oluşturmanız en doğrusu olacaktır. Biz de faydasını göreceğinizi düşündüğümüz için bu çalışmayı sizinle paylaşıyoruz. Hemen değerlendirelim kısaca ne var ne yok. Daha sonra ayrıntılı bir şekilde incelemeniz için de açıklamalara linkini bırakacağımızı söyleyelim. Küçük bir hatırlatmayla hemen başlayalım. Kanalımıza destek olmak için abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tablo bize ne gösterecek? Bir bölüm üzerinden değerlendirelim. Mesela adaleti alalım. Hatta yukarıda bir bölüm daha var. Açık deniz tabanı uygulamaları teknolojisi, bunu da alalım. Bununla ilgili bir videomuz var. Yeni açılan bölümlerden ve önemli bölümlerden izlemenizi tavsiye ediyorum. Ne demiş mesela? Hangi üniversitede yer aldığını bu sütundan görebiliyoruz. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde. Zaten yeri belli, adı üstünde. Bu sütundan da üniversitelerin yerini, bu sütundan üniversitelerin türünü, devlet mi vakıf mı olduğunu göreceğiz. Fakültelerini görebiliyoruz, öğretim türlerini görüyoruz. Burslu, ikinci öğretim, örgün, ücretli, yüzde elli indirimli gibi bilgilere ulaşabiliyoruz. Bir özelliği varsa özelliğini, yılı zaten belli, iki yıllık ve önemli bilgilere geldik. Minimum sıralamayla buraya kaçıncı kişi yerleşmiş, maksimum sıralamayla buraya kaçıncı kişi yerleşmiş. Kendi sıralamalarımızı buna göre değerlendirebiliriz. Burada aslında uçurumlar da göreceğiz. Bu uçurumlar da bize gösteriyor ki üniversitenin seçimi, gördüğü rağbet onun sıralamasını belirliyor. Bu da aslında sıralamayı adayların belirlediğini gösteriyor. Bir yer çok tercih ediliyorsa sıralama aralığının, maksimum minimum aralığının çok kapandığını göreceğiz. Eğer sıralama kişiler arasında çok rağbet değil ortalamalardaysa daha da açıldığını göreceğiz. Bir diğer önemli bilgi de eğer ücretli bir üniversite ise iki bin yirmi iki yılında bu ücretin ne kadar olacağını gördüğümüz sütun var burada. Kontenjan bakımından bir önceki seneye göre kontenjan artmış mı, azalmış mı, değişip değişmediğini görebildiğimiz sütunlar var. Ve diğer önemli özellik ve önemli bilgi de burada iki bin yirmi bir doluluk oranı. Bu doluluk oranı bize aslında gördüğü rağbeti göstereceği gibi sıralamanın ucunun açık olduğunu da gösterebilir. Çünkü bazı üniversitelerde doluluk gerçekleşmiyor. Yani burada dolmadığını görebildiğiniz üniversiteler. Mesela burada görelim, yüzde altmış sekizlikle Meslek Yüksekokulu burada dolmamış bir üniversitesinde hangi bölümle alakalı? Acil durum ve afet yönetimi. Ne türdeymiş? yüzde elli indirimliymiş. Dikkat edersek dolmadığını da görüyoruz. Dolayısıyla burada minimum sıralama da oluşmuyor diyelim ve size gerisini bırakalım. Kendi istediğiniz bölümleri de ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.